Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Avrupa Zelenski'yi yarı yolda bıraktı. Ukrayna'ya Rusya'nın saldırısı olacağı yönünde kuvvetli emareler var. Bana kalacak olursa Rusya, Putin bu yola başvurmayacak ama özellikle Avrupa'dan gelen cılız sesler, Amerika'nın ikili oynaması Rusya'yı cesaretlendiriyor. Başta bu yönde büyük bir umudu olmayan Rusya'nın artık işi blöften öteye götüreceği konuşuluyor. Zelenski evet İngiltere'den destek istedi. Ne geldi? İngiltere'den uzman ekipler geldi. Zelenski Almanya'dan destek istedi. Ne geldi? Ukrayna'ya Almanya'dan bir kısım nakdi yardım geldi. Başka bir şey yok. Amerika Birleşik Devletleri'nden destek istedi, asker istedi, ordu istedi. Amerika Birleşik Devletleri'nden 50 milyon dolarlık ve 100 milyon dolarlık iki paket askeri yardım geldi. İçlerinde gelen yardım Rusya'yı durdurmak için komik bir görüntü sergiliyor. İşin garip tarafı NATO'dan ne geldi? NATO'dan da süslü kelimeler geldi. Ukrayna üyemiz değil ama destekleriz şeklinde. Bunun anlamı şu: Rusya ile savaş ama ben sana asker yollamam. Yollayabilirsem 2-3 tüfek, 2-3 kurşun. Gerçek bilgi bunlar. Ukrayna için Rusya ile papaz olmak istemedikleri ortada. Şimdi neden Rusya bu kadar cesaretli ve neden dönmüştü 2 ay önce, ona değinelim. Ukrayna'ya sattığımız SİHA Bayraktarlar ve o bölgede özellikle hareketlilikleri Rusya'nın kara birliklerini endişelendirmişti. Rusya evet 3-4 ay önce, 2-3 ay veya 3-4 ay önce sınırdan çekildikten sonra Pantsir hava savunma sisteminde SİHA'lara yönelik yeni bir SİHA avlama Pantsir'i geliştirdi. Tabii ki bunun SİHA'ları durduracağına dair hiçbir kanıt yok. Şimdi Rusya bu yönde eksiğini biraz gidermiş ve askeri araç ve gereçlerin her birinin yanına, konuşlanan her bir aracın yanına aynısının balonlarından yaptırdı, kopyalattı. Yani kendine göre tedbir aldı, yeniden geldi. Niye gitmişti, niye geldi? Anladık mı? Evet, bu şekilde. Avrupa Birliği'nin, İngiltere'nin Ukrayna'yı Rusya'nın kucağına atması ve desteklerinin dolgun olmaması Zelenski'yi çıldırttı. Zelenski'nin savunma bakanı açık açık konuştu. Bize asker yollayacak mısınız, yollamayacak mısınız? Aynen bu şekilde. Bu açıklamalara yanıt geldi mi? Şu ana kadar gelmedi. Birkaç gün daha bekleyelim. Ama Türkiye Ukrayna'ya aslında bölgede en güçlü desteği vermiş oldu. Ukrayna'nın Rusya'yı ürküten tek ekipmanı şu anda en güçlü ekipmanı SİHA'lar.
Çünkü Rusya buna önlem alamıyor. Önlem alamadığı için de kayıp vermekten, olası bir kara ordusu dağınıklığından ve hezimetten korkuyor. Size dedim ya, büyük derdin büyük durumu olur. Yani Rusya orada yaşayacağı bir mağlubiyet Rusya'nın her bölgede sıkıntı yaşamasına neden olacak. Evet, Rusya nükleer lafı ediliyor ama Rusya'ya da birileri bir nükleer sallar, tamamen Rusya olmaktan çıkar. Öyle kolay değil nükleer kullanmak. Evet, Ukrayna'nın özellikle Akıncımıza da ilgi göstermesi, Türkiye'yi motor ve füze teknolojisi konusunda ciddi anlamda Ar-Ge, ortak kurulum, fabrika deneyim ve mühendislik, evet teknik bilgi paylaşımı noktasında Türkiye'nin gönlünü fethetmişe benziyor. Türkiye'nin uzay sanayinde alacağı mesafede Ukrayna'nın payı büyük açıkçası. Şimdi gel gelelim Rusların avantajlarına. Ruslar bütün bölgeden saldırma eğilimdeler. Bir, Belarus'tan saldırmayı kafalarına koymuşlar. Rusya'dan kalkan ağır bombardıman uçakları bu harekatın, Rusya'nın işgal harekatının özellikle ilk adımı olacak. Bu ağır bombardıman uçaklarıyla Ukrayna'nın hatlarını tamamen yıpratma ve Ukrayna'nın diz çökmesini ve moral değerlerinin düşmesini sağlamayı amaçlıyorlar. Olası bir yenilgiyi durdurmak ve yaşayacakları hezimetten kurtulmak adına, evet bu bombardıman uçaklarıyla güçlü bir şekilde gözdağı verme amacındalar. Ama bunun yanında Ukrayna'nın elindeki hava savunma sistemlerini de yabana atmamamız gerekiyor. Ukrayna'nın elinde şu anda orta irtifa, uzun irtifa ve yakın irtifa olarak Sovyetler döneminden kalan sistemler mevcut. Ukrayna S-125 hava savunma sistemlerini Rusya ile sınır olduğu Kırım ve kuzey bölgelerine yerleştirdi bile. Aynı hava savunma sistemlerinden şu anda Donbas eksenindeki hatlarda da mevcut aslında. Evet, Ukrayna'nın bu S-125'leri modernize ettiği, bununla ilgili desteği de Amerika'dan aldığı açık. Ama en güçlü desteği de İngilizlerden aldı. Evet, Ukrayna hava savunma sisteminin özellikle belli bölgelere konuşlandırarak ve menzillerini arttırarak bir yola gittiği açık. Amerika Birleşik Devletleri'nin de bir veya iki batarya, evet bir veya iki batarya Patriot, evet sistemi vermiş olma ihtimali yüksek. Rusya ile papaz olmamak ve bölgede Amerika eksenli bir gerginliğin tavan yapmasını önlemek amacıyla bunun açıklanmadığı söylense de, resmen açıklanmadığı söylense de bir veya iki batarya. Size soracağım. Dünyanın askeri anlamda süper gücüyüm denen bir Rusya'yı bir iki Patriot'la durdurması imkanlı mı? Sadece S-125'lerle evet Rus uçaklarını rahatsız edecektir. Ağır bombardıman uçaklarına tabii ki rahatsız edecektir.
Şimdi Ukrayna bizden yakın hava savunma olarak özellikle Korkut sistemini çok talep etti. Türkiye'den bunları talep etti. Hele hele ki Hisar O Plus sistemimizin de bu seneye devreye girmesiyle Ukrayna eğer Rusya ile savaşmamış olacaksa bunlardan mutlaka temin isteyecektir. Özellikle Rusya'da evet bizim şunu belirtmemiz gerekiyor ki Rusya'da bizim şu anda belli bölgelerde yaşayan Müslüman ve Türk vatandaşlar var. Özellikle bu savaşta Rusya kendi iç barışını da düşürmek durumunda. Ama savaş kaçınılmaz olacaksa Rusya ağır bombardıman, yoğun bir şekilde füze atışları gerçekleştirecek. İşte Korkut'un şöyle bir güzelliği daha var. Yakın mesafeden gelen bazı seyir füzelerine de özellikle Korkut'un yakın bölgeden atışlarla durdurma yeteneğinin olduğuna dair. Bu beni heyecanlandırdı açıkçası. Çünkü her silahın ayrı bir yeteneği var. Yakın, uzak ve benzeri. Eğer Ukrayna Rusya'nın bu atışlarını, uçak saldırılarını Rus uçaklarına kayıp verdirerek devam ettirirse Rusya karada büyük zorluk yaşayacaktır. Balistik füzelere karşı da oluşturulan yeni savunma katmanlarını Avrupa evet Ukrayna'ya taşımaya başlarsa ilk başta deviremediği Ukrayna'yı daha sonra karşısında daha güçlü bulacaktır Rusya. Bu vesileyle olası bir savaşta demin de söylediğim gibi evet Ukrayna'yı evet yenik düşürmeyecek bazı silahlar verilecek ve bu silahlarla Rusya evet büyük bir bozguna uğrayabilir ama yaygın kanaat Rusya'nın ilk işi ağır bombardıman ve balistik füze saldırılarıyla yoğun topçu, havan, roket ve özellikle SİHA saldırılarıyla yapma telaşında olacağı. Çünkü çok SİHA'sı var. Özellikle işe yaramasa da çok kullandığı zaman sınırda tahribat oluşturacak. Evet değerli kardeşlerim, Rusya hızlı davranır. Ağır bombardıman uçakları durdurulamazsa Ukrayna düşer. Ukrayna 1-1,5 ayda düşer. Eğer havadan gelen saldırılara zarar verilip Rusya o bölgede evet sarsılırsa bu savaş Rusya'nın hezimeti olur. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.